Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda pozisyon hatalarını anlatacağız. Pozisyon hatası nedir, ne değildir? Çünkü birçok oyuncu bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Bazen hakemler de biraz karıştırıyor. Bazen heyecan da oluyor. Onun için bu konuyla ilgili yapmam gereken bir şey varsa üstüme düştüğü kadarıyla bunu anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, pozisyon nedir ne değildir? Burada bir tane voleybol sahamız var. Şurada 6 kişi var. 6 oyuncumuz var. Şunlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu tarafta da başka bir takım var. Yine 6 kişi. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine 6 kişi. Şu ikisi pasör diye aklımızda kalsın. Bu bizim oyun alanımızın yarısı. Şimdi espri ne? Espri şu. Voleybolda diyor ki bir oyuncu önünde bulunan maç rally başlamadan önce tabii geçerli bu. Rally'den önce ve rally'den sonra, yani maç başlamadan önce ve başladıktan sonra pozisyonlar ultra farklılık gösteriyor. Başlamadan önce şunu istiyor hakemler veya oyun kuralları. Diyor ki sen şu oyuncuya diyor ki sen diyor önündeki oyuncuyu geçip fileye daha yakın duramazsın. Çünkü senin bölgen burası. Sen pozisyon gereği 5 nolu bölgede durmak zorundasın. 5 nolu bölgede duruyorsan eğer, bölgeleri şöyle göstermiştim size ben. 5 nolu bölge burası, köşe yani. 5 nolu bölgede duruyorsan sen bu adamı geçemezsin. Fileye daha yakın duramazsın. Ama ne yapabilir bu adam? Oyun içinde kafanız bozuldu, dediniz ki ben bu adamı geri alacağım. Ama ikisini de en geriye aldınız. Şu anda oyun başlayabilir. Sıkıntı yok burada. Hiç kimse buna karışamaz. Çünkü herkes önündekinden mesuldur. Önündekinden mesuldur ama ayrıca da yanındakinden mesuldur. Mesela bu adam burada tekrar şunu geçemez. En geride de geçemez. Muhtemelen, muhakkak, pardon düzeltiyorum. Muhakkak bu adamın gerisinde durması lazım. Şöyle de olabilir, yanında da olabilir ama her türlü biraz gerisinde olacak. Ya da oyun başlamadan önce bunu da yapabilirim ben. Şunu da yapabilirsiniz. Oyuncularınız böyle durabilir. Hakem itiraz etmez. Diyemez ki sen ne yapıyorsun. Sen diyeceksin ki ben 1 nolu bölgedeyim, 2 nolu bölge, 3 nolu bölge, 4, 5 ve 6. adamlar biz burada duruyoruz kardeşim. Biz maça böyle başlayacağız. Şimdi tabii ki böyle başlanmaz. Tekrar herkesi yerine çekiyorum ve ikinci basit kuralı söylüyorum. Önce öne geçemezdik değil mi? Ya da öne geçemeyeceğimiz gibi bu da arkaya geçemez. Diğer kural ise diyor ki Sen yanındaki oyuncudan daha fazla dip çizgiye yanaşamazsın. Yani bu adam bu adama göre bu dip çizgiye yanaşamaz. Şöyle bu adamı geçemez. Ne buradan ne de buradan onu geçebilir. Hiçbir yerden yanındaki adamı geçemez. Yanına gelebilir. Bu da onun yanına gelebilir. Bu da bunların yanına gelebilir. Bu da bunun yanına gelebilir. Ya da herkes şuraya gelebilir. Ya da herkes buraya gelebilir. Şu an oyunda sıkıntı yok. Çünkü hiçbir oyuncu oyunun dışında değil. Yani sahanın dışında değil. Ve hiçbir oyuncu şu an kural hatası yapmıyor. Herkes kendi alanında sayılıyor şu an. Alanında olmamasına rağmen ne demiştik biz bir önceki videoda? Alan hayaldir demiştik. Alan hayaldirin esprisi bu. Alan diye bir şey yok aslında. Ama alan pozisyonlarda var. Tekrar bu adamları yerine çekiyoruz lazım olur diye. Hatta bütün takımı şöyle yapabilirsiniz. Şurada. Şu takım burada bekleyebilir. Peki bize avantajı ne? Pozisyon bize avantajı ne? Pozisyon avantajı bize şu. Eğer bu takım servis atacaksa, şu adam servis atacaksa bizim pozisyonumuzun en mantıklı hale bürünmesi lazım. Yani topu alacak bölgelere çekilmemiz lazım. Gel yakından konuş. En mantıklı yerlere çekildik şu an. Nereye çekildik? Şu bir nolu bölge var ya, birinci adam bu, ikinci adam bu geri geldi, üçüncü adam buraya geçti. Herkes mantık bölgelerine çekildi. Dördüncü adam böyle. Beşinci adam hafif içe, altıncı adam ortaya çekildi. Eğer bu adam servis atıyorsa arkadaşlar, bu adam servis atıyorsa bunların duruş pozisyonu 4-2'de budur. 4-2'de klasik 4-2'de budur. Yani iki pasör varken, 4 oyuncu varken budur. Peki bu adam servisi atarken bu takım kendine avantaj sağlayabilir mi? Bu adam kendine herkesin bildiği gibi perdeleme yapıp avantaj sağlayabilir. Ama aslında perdeleme yasak. Perdeleme yasak olmasına rağmen gizli perdeleme dediğimiz şeyi yapabilir. Herkes yine servis atacak adamın önüne kaçabilir ama farklı şekilde, farklı pozisyonda. Böylece kimse buna itiraz edemez. Ama bu adamlar dikkat edin, şu üçü bu alanı kapattı. Şimdi takviye olarak şunu da alıyorum, en dibe çekiyorum. Çünkü bu adam istediği yere gidip gelebilir. Nereye gidemez? Şu adamın yanına geçemez. Ama buraya kadar gelebilir çünkü servisteki adam oyunun dışında olduğu için bu adam istediği kadar gelebilir. Bu adam servis atarken bunlar gizli perdeleme yapıyor. Ve bu takımın dikkat ederseniz şuranın hepsini kapatıyorlar neredeyse.
Ayrıca perdelemeyi şurada göstereceğim. Daha basit bir çizim yapmıştım ben. Bunu öğrencilere ders verirken kullanıyorum arkadaşlar. Bu servis atan adam. Takımı izleyin bakın. Altınoğlu bölgedeki adam buraya geliyor. 2 biraz daha dibe. Şu arada bir boşluk bırakıyorlar. Bu boşluğu 6 numara kapatıyor. 3, 4, 5'te ne olur ne olmaz sekecek toplar için burada savunmada bekliyor. Böylelikle ne yapmış oluyor biliyor musunuz? Servis atan adamın önünü o kadar kapatıyorlar ki neredeyse sahanın 4'te 3'ü kapanmış oluyor aslında. Tabii ki bunu yapacak oyun zekasına sahip oyuncular da olması lazım oyuncularımız. Bu konuda bu aslında biraz benim gizli stratejim ama bunu tüm arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Güzel bir stratejidir. Teşekkür ediyorum. Kızıltepe Spor Lisesi, Mardin. Beden eğitimi öğretmeni.